Gözler ağlasın, yaşlar damlasın, günah kalmasın hep. Tövbede daim daim, tövbede daim daim, gözler ağlasın, yaşlar damlasın, günah kalmasın hep. Tövbede daim daim, tövbede daim daim, açılsın eller, söylesin diller, ötsün bülbüller. Seherde daim daim, seherde daim daim, açılsın eller, söylesin diller, ötsün bülbüller. Seherde daim daim, seherde daim daim, dertlere derman arayan insan okusun Kur'an hep. Dillerde daim daim, dillerde daim daim, dertlere derman arayan insan okusun Kur'an hep. Dillerde daim daim, dillerde daim daim, açılsın eller, söylesin diller, ötsün bülbüller. Seherde daim daim, seherde daim daim, açılsın eller, söylesin diller, ötsün bülbüller. Seherde daim daim, seherde daim daim, hamd ile sözü derim hep özü, affetsen bizleri. Allah'ım daim daim, Allah'ım daim daim, hamd ile sözü derim hep özü, affetsen bizleri. Allah'ım daim daim, Allah'ım daim daim, açılsın eller, söylesin diller, ötsün bülbüller. Seherde daim daim, seherde daim daim, açılsın eller, söylesin diller, ötsün bülbüller. Seherde daim daim, seherde daim daim.